Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda bulutların ötesinde gizli bir şehir varmış. Bu şehir yalnızca kalbi açık olan çocuklara kapılarını açarmış. İşte bu masal da on yaşındaki minik bir kızın Ela'nın hikayesidir. Ela gökyüzünü çok severmiş. Her gün çayırlara uzanır, bulutları hayal gücüyle şekilden şekile sokarmış. Bir gün eski büyükannesinin sandığında sararmış bir harita bulmuş. Haritanın üstünde şöyle yazıyormuş. Rüzgarı dinle, balonu takip et. Gökyüzü şehri seni bekliyor. Ela'nın kalbi kıpır kıpır olmuş. Hemen küçük çantasını hazırlamış. Bir elma, defteri, kalemi ve en sevdiği peluş ayısı Bonbon. Ardından haritanın gösterdiği yere büyük meşe ağacının altına gitmiş. Gökyüzü tertemizmiş, rüzgar hafif hafif esiyormuş. Tam o sırada gökyüzünde rengarenk bir balon belirmiş. Süzülerek Ela'nın önüne inmiş. Sepetinde minik pusulalar, tüyler ve ışıldayan taşlar varmış. Balonun içinden sıcak, fısıltılı bir ses gelmiş. "Hoş geldin Ela. Hazırsan gökyüzü seni bekliyor." Ela gülümseyip başını sallamış. Balona binmiş ve sepet havalanmış. Evler küçülmüş, ağaçlar minikleşmiş. Dünya aşağıda kalmış. Ela ilk kez bu kadar yüksekten bakıyormuş ama hiç korkmamış. Çünkü kalbi merak ve umutla doluymuş. Gökyüzünde yol alırken Ela bulutların arasında yüzen adalar, parlayan yollar ve uçan kuşlarla dolu vadiler görmüş. Gözlerini kırpmadan etrafa bakmış. Haritanın kenarları parlamaya başlamış. Balon bulutların arasından geçerken bir şehir belirivermiş. Işıklı kuleleri, havada süzülen sokakları ve gülümseyen çocuklarıyla masal gibi bir yer. "İşte gökyüzü şehri," demiş rüzgar. "Sen inandın, hayal ettin ve yola çıktın. O yüzden şimdi buradasın." Ela gözleri parlayarak balonun kenarından şehre bakmış. İçinde bir sıcaklık hissediyormuş. Çünkü bu şehir sanki yıllardır kalbinde taşıdığı bir düşmüş ve böylece Ela'nın masalsı yolculuğu başlamış. Bu sadece ilk adım. Çünkü gökyüzü şehrinde her şey mümkünmüş.